Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uno X Tablet Tower oynayacağız. YouTube'da Rarosa'nın oynadığı oyunu göreceğim. Aa,
Hadi çok kötü oynayacaksın yine ya.
aynen.
Oyunun sesini kısalım o zaman.
Bu arada yirmi dört saate mi yükleniyor abi?
Hayır, direkt yükleniyor.
Ha tamam. O zaman arkadaşlar başlıyorum. Ah abi düştüm ya.
Defne ne yapıyorsun? Ya çıkıp da oynamayı bilmiyorum.
Hı, ah Real Rosa geldi. Real Rosa geldi. Adam neyse? üç yaşındaki çocuk. Baksana. <laughs>
Allah ne oldu?
Ya bilmiyorum abiyi.
Defne. Yo.
İlk defa mı görüyorsun? Ben oyunun adını bir tane yorumdan çaldım.
Ya Defne çok kötü oynuyor. Bu kadar kötü oynayamaz.
Abi nereye atlayacağım?
Burada atlayınca ölüyor muyum?
Ben bir kez oynadım. At, ölmüyor.
Hayır.
Abi, abi hızlı gitmem lazım değil mi?
Evet, burada biraz hızlı olmam gerek.
O düşmemem lazım.
Defne sen bu yöntemleri nerede öğrendin? Çok pro oynuyorsun.
Abi Real Rosa'dan öğrendim ben bunu. Bir kez Real Rosa ile oynamıştık.
Aynen Defne.
Oynadık. <laughs>
Oo, hemen böyle düşeceğiz gibi hissettim. Arkadaşlar biliyor artık Defne buraları. Bak arkadaşlar burada zıplarsanız ölüyorsunuz, evet. Hayır.
Abi ha oradan atlayabilirsin. Bak şurada zıplama yeri var.
O öldürme yeri yani.
Hayır o zıplama.
Demiş.
Neyse. Hadi yaparsın.
Evet. Hadi Defne.
Tamam oynuyorum ya. Hadi düştü. Oo bayağı trollmüş ama. Neyse gide abone.
Ha, lan son anda kaçtın ha.
Ama iyi oynuyorum bence. Ne? Real Rosa'dan pratik öğretti.
Aynen. Re, re.
Oo, çok güzel bir yere geldim.
Ne oldu? Defne nereden gideceğim?
Abi bilmiyorum ya.
Bence burası çok güzel duruyor. Ha, ha.
Bu ne? Bitirdim mi oyunu?
Sen bitirdin mi?
Yok bitirmedim bitirmedim ya.
Ha yok. Aa, bu nasıl o bir Defne?
Yukarı çıkacağım.
Bunlar nasıl o bile?
Çok güzel bir obby seçmişim.
Hey, Defne ne yapıyorsun?
Abi ben diğerine gideceğim. Diğerine gideceğim.
Daha buradan dönüş yok, yoksa aşağı atlaman gerek.
Atlamam.
Hey Defne ne yapıyorsun?
Ya şu ses çıkarma.
Bır bır patapim patapat.
Peki peki ee, şu yanındaki <laughs> kediler gözüküyor mu size bilmiyorum bu arada.
Tabii ki gözüküyor Defne, sen ne bekliyorsun?
Tamam şu Kore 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 yazan <laughs> kedilere bak.
Defne bu kadar kötü oynayamaz.
Oynayamam. Raros'a pratik öğreteceğim.
Aynen Defne, bence de çok pratik öğretti sana.
Yaşım kaç bilin? dokuz. dördüncü sınıfa, sınıfa geçtim abim.
Evet, sekize geçiyoruz.
Abim sekize geçti. Abim on beş yaşında.
Pardon, on dört.
Bir de yaşım bilmiyor, terbiyesiz.
Ne diyorsun sen? Anneme söyleyeyim mi? Ay, çok... Aa, orada tuş var. Hemen oraya gidiyorum, bekle. Tuşumu yemem lazım. Evet.
Ne yaptın Defne?
E, bilmiyorum.
Oraya mı atlayacağım?
Atlamam. Atlarsam ölürüm ya.
Ne yapacağız burada acaba?
Yukarı çıkacağız.
Yukarı yok ki.
Abi bak şöyle çık çıkamıyor mu?
Yok.
Tuştan çıksana.
Ben de yukarı, ben de yukarı nasıl çıkacağım?
O yeşil yer yoktu ama.
Nasıl yukarı çıkacağım?
Bilmiyorum.
Şu geri mi döneceğiz acaba?
Aa evet. Bak içeri çıkıyorsun.
Geri mi döneceğim? Yo, içe çıkmıyor.
Döneceğim. Aa, nasıl içeri çıkmıyor?
Ha bak ya bu.
Aa, ay benziyor bu arada. Profilindeki aynı kız.
Abi bir şey diyeceğim.
Oraya çıkamayız.
Orada bir yer açıldı.
Abi o zaman sıra sıra o bir yapacağız. Görme. Görmüyor. Abi, abi düşüyordum.
Ha! Amaç ne burada acaba?
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada beynim patlıyor şu an. Orada bir yer açıldı.
Aa.
Burası yoktu abi.
Aa yok evet.
O zaman sıradaki obiye gidelim hadi bakalım. Oraya girme. İyi misin? İyi misin Defne? Ben oraya girmeyeceğim. Şuraya gideceğim.
Bak düşeceksin şimdi var ya, patlar.
Aa, düşerim aynen. Aa bunlar ha bunlar bloklar yok oluyor.
Ya bilmiyorum. Yok oluyor bunlar.
Aa, aa, tamam. Arkadaşlar onun beyin patlama oyunu benziyor. Değil mi? Abi düşüyorum. Azıcık beyinsin. Hadi hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Anlamadım. Ya.
Bu ne?
Ha.
Aa!
Evet Defne. Evet.
Sen zaten izlerken gördün değil mi? Gösterdim zaten ben sana videoyu.
Hı hı.
Bu ne şimdi? Anlamadım. A atlamayacağız değil mi? Atla diyor. Dur, durduracak mı acaba beni? Arkadaşlar abimin hesabı bu. Adım Defineli'ye gerçek hesabımda. Ee, abiminki Poyraz bir küçük yapıcı ve ne yap?
Ha. Bu gerçek insan değil galiba.
Biliyorum.
Hadi Defne yaparsın.
Yaparım.
Sakın kendini aşağı atma, yoksa patlar.
Atmam. Şimdi ne yapacağız? Düşürdüm. E, o kız bir daha gelmiyor mu? Gelmiyor.
Hayır oldu Defne. Defne düşüyordu.
Düştüm.
Düşüyordu. Oh tamam Defne tamam düşüyordun ya.
Şimdi buna
Zaten bir tek bu kaldı değil mi?
galiba.
Ya Allah Allah trollcü.
Çok kötü bir troll ya. Yer olsa bir...
Kesin bunda da yapmayacak.
Aha.
Ne? Defne bu nasıl?
Ah tamam.
Ama orada bir yer çıktı.
Tövbe. Tövbe yarabbim. Sen açınca herkes oraya gitti, farkında mısın? Ben açınca pardon. Ben açınca herkes buraya geldi.
Kesin düşeceğim.
Bakın küçüğün yine kim attı buralara?
Hı?
Şey yerlere.
Ben alacağım onları.
Bardağı götür hadi yavrum için.
Tamam götürüyorum alacağım. Buraları iyi yapmam lazım.
Şimdi düşeceğim var ya.
<laughs>
Düşüyordum.
Tamam. Koşuyoruz. Nasıl bir obby bu ya? Bak şimdi.
Ne?
Hmm. <laughs> Ferros'ta da buralar geldi arkadaşlar. Burada troll vardı galiba. Aa, abi yukarı şey olacak. Boş ver şimdi, o seni bir yere ışınlar kesin. Ben işte pardon.
Kesin burada bir troll var Defne, sana öleceğim ben.
Aynen.
Defne ne oldu? Ya bak tam.
Çok korkunç ama ya.
Amaç ne şurada?
Ay düşeceğim birazdan valla.
Ama Defne artık bilgisayara ben geçtim.
Geçme, hayır hayır vermiyorum. Hah, gitti.
Ya Defne ya, hesap benim. Geçtim. Arkadaşlar şu an Allah.
Ben oynuyorum arkadaşlar.
Aynen aynen. Arkadaşlar şu anda rol yapıyor Defne.
Aa, ben oynuyorum.
Ben oynuyorum.
Ben oyn değme ona. <gasps> Of.
Arkadaşlar yalan atıyor şu an. Hepinize yalan söylüyor Defne.
Tamam abim oynuyor ya. Çok korkunç bir obby. Düşmedi. Düşsen düşüyorsun burada.
Böyle bir şey var bence.
O var mıydı ben bilmiyorum.
Bir dakika.
Ne?
Yani burada bir, bir yer burada bir yere ışınlanıyor.
Nasıl? Ne diyor? Ne diyor?
İzle. Öne gidince sonsuz döngüye giriyorsun öyle diyor.
Saniye var yukarıda. Doğru, saniye var.
Ya bir, iki tane bir yazdı sonra bir anda patladı.
Burada bir troll. Abim mordan git. Raros'u da mordan gitti. Haberin olsun. Hı? Ne? Tamam ondan. Abi adam bundan gitti. Raros'u bundan gittiğinde çünkü ölmüştü. Bir şey olmuştu. Dedim bir şey olmuştu diye.
Aa! <laughs> Aa! Ölecek.
Adam oraya değdi ya. Orası zıplama yeri galiba. Çok ileri geldim, abime verdim arkadaşlar.
Çünkü Defne patlar artık buralarda.
Ölürse mahvederim zaten.
Aşağıya bakınca kork.
Rarose burayı yaşadı abim. Yaşadı. Yaşadı burayı. Aa yaşadı bak.
Oğlum bu ne?
Yaşadı Rarose burayı.
Yaşadı ne Defne?
İşte geldi buraya öyle oldu. Sonra böyle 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 yaptı. Böyle ekranı kendi yüzünü göster. <laughs> Al sushi al.
Kız.
Al şu sushi'yi.
Yapma.
Ne yap?
Ben seni ham...
<laughs> Ne yapacak çıktım ben seni? Ha, bekliyorsun. Bravo. Bravo. Çık ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar.
Çık.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hayır sonra gel.
Hayır hayır son.
Çık hayır çık çık ben azıcık oynayacağım çık. Şimdi arkadaşlar ben video çekeceğim. Çık.
Defne ne çekeceğim?
Ben
Hayır o, o bitti oyun. Bu oyun mu?
bu süreli çık.
Evet arkadaşlar, bu da son hobimiz. Defne bunu oynayacağız, sonra kapatacağız videoyu.
Bu arada sessiz sohbet.
Oo Defne. Evet arkadaşlar, benim ses sohbetim var çünkü ben on dört yaşındayım. Defne'nin de var ama o şansı aldı artık.
Evet.
Defne ne oldu? Şuraya bak.
Tövbe tövbe şifrem nerede? Tövbe dur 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 lütfen dur lütfen dur lütfen dur. Allah'ın aşkına bekliyorum.
Oyun eklemiş.
He, hacklenmedim. E, parayla yapıyor ya da ya da oyun kendisi yapıyor bunu. Tövbe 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 tövbe. Çok garip sesler çıkarıyorum. <laughs> Ya ah.
Ya Defne.
Sen oynamıyorsun bu arada. Diğerlerini yarımını ben oynadım, yarımını sen oynadın.
Ben Defne bu son zaten.
Evet arkadaşlar bu son bu arada.
Bu arada bitiremezsem de yine kapatacağız. Şu, şu süre bitince kapatacağız arkadaşlar.
Hayır ya bitiremem.
Videomuz çok uzun sürmesin arkadaşlar. Yoksa
Evet sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Yani sıkılmanızı ben de istemiyorum ama sıkılıyor musunuz ben de bilmiyorum.
arkadaşlar Defne kamerasını çok sallıyor. Kendi bir şey zannediyor. Sallama Defne, o zaman kimse seni izlemeyecek.
Tamam sallamıyorum.
Arkada böyle bir şey yoktu bu arada. Ben baktım. Ay ay.
Şey, yalancıya bak.
Sinek geldi arkadaşlar.
Aynen aynen.
E sinek gibi bir şey var, ne yapayım?
Arkadaşlar yalan atıyor.
Hayır geçmiyorum. Ah, otomatik klavye sayesinde her şey oluyor arkadaşlar.
Hayır.
Bu arada dibime, dibinize girmem, girmem lazım arkadaşlar. Çünkü bir tane daha video deneyimi yaptık ama ses hiç gitmemiş oradan. O yüzden acık dibine giriyorum.
Oo. Oo.
Ne ya? Dibine giriyorum. Hadi yaparım. Saniye az kaldı. Bu arada. Ses, biz konuşalım. Ayakta duruyorum. Ölüyordum bu arada. Gerçekten ölüyordum. <laughs>
Arkadaşlar bir, bir sonraki videoda hep ben oynayayım diyenler evet yorum atsın.
Yorum ee, yok, beğen yok. Abone.
Hayır.
Hayır, abone. Ee, eğer ben oynarsam da like atın arkadaşlar.
Ben benim oynamamı istiyorsanız diyeceğiz.
Ee, benim oynama benim oynamamı isteyenler e, like, abimin oynamasını isteyenler abone olsun.
Tamam Remi git artık, neyi bekliyorsun?
Tamam dur.
Sıkılıyor.
Heh. Ne oldu? Dua et ölmedim bu arada.
Defne ne yaptın?
Otomatik klavye ya.
Ne, niye boşluğa atladın?
Duyuyor musunuz?
Çocuğun ismi İskender.
Çocuk o zaman bu. Da ölürsem.
Defne ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Tamam bak bir kere ben oynadım.
Hayır.
Bir kere.
Hayır. Sen yapamayacak. Geç hadi.
Bir kere. Bakalım Defne'nin rekorunu geçeceğim.
Sakızın içi, içine düşsün.
Bakalım rekorunu geçebileceğim mi?
Geçemeyeceksin. Ben benim gerçek hesabımda
Hadi arkadaşlar rekorunu, rekorunu geçti Defne.
gerçek hesabımda ne var sen bilmiyorsun. Aa, çok geçtin.
Aa!
Abi arkana bakarak yap.
Bu da sen de öldün.
Ama arkana bakarak yap. Arkana bakmazsan hep başarısız olursun.
Ya biri para verdi yine ya. Allah Allah.
Kazanınca paran oluyor. Bak senin şu kadar paran var. Zıpla şuraya, sen bir şey özellik bulursun.
Saçımı sıyırdı.
<laughs> Zıpla zıpla. Shop'a gir, sen paran yetiyordur belki bir şey. Bir şey yani.
Hiçbir şey etmiyor. Ben bu oyunu bir kere bitirdim.
Buradan paran var.
Aha biri zaman ekledi.
Oh. Şükürler olsun.
Ama yine kaybetti.
Evet. Şuna bas.
Niye ona bastın?
E, şurası gitsin de İskender'in üstü.
Eee Defne'nin üstü olsun, ne oluyor? Zorlamıyorum.
İlk bitiren abi daha çok para kazanıyor. Haberin olsun. Çok sen çok hızlı yapıyorsun. Abi hadi. Zıpla. Ha hemen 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 hemen.
Evet arkadaşlar Defne. Aa bir dakika, burada otomatik var ya. Ne oldu Defne?
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Bay bay.
Ee, bye bye.
Abone ol. Aa, abone ol, like atmayı unutmayın.
Abone olun, like atın. Canlı yayın açacağım. Bye bye.